Arkadaşlar merhaba, ben Ulaş Sarıtay'dan PCB Baskı Devre Yapımı SMD Lehimleme Teknikleri isimli YouTube kanalının yöneticisiyim. Arkadaşlar bu videomda bacaklı 10 mikrofarad 50 voltluk kondansatörün malzememiz şu arkadaşlar. Herkesin rahatlıkla görmesi açısından ışığı da açayım. 10 mikrofarad 50 voltluk bacaklı kutuplu kondansatörün, yaklaştırayım herkes rahatlıkla görsün. 10 mikrofarad 50 voltluk kondansatörün 4 adet kondansatörün PCB üzerine lehimleme işlemlerini yapacağız arkadaşlar. Bu videomda ona yer veriyorum. Hiç zaman kaybetmeden işleme başlıyoruz arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi burada 4 tane <coughs> özür dilerim. Burada 4 tane bacaklı kondansatörümüz var. Hiç zaman kaybetmeden işleme başlıyoruz. Yönlerine dikkat ederek yerleştiriyoruz arkadaşlar. Burada zaten bakın arkadaşlar, artı kutba kare pet, hepinizin dikkat ettiği gibi artı kutba kare pet, eksi kutba yuvarlak ped yerleştirmiş. Tekrar ediyorum. Artı kutba kare ped, eksi kutba yuvarlak ped yerleştirmiş arkadaşlar. Evet, işleme başlıyorum arkadaşlar. Yönlerine dikkat ederek burası artıydı, yerleştirdim. Bir sonraki kondansatörüme geçiyorum. Yine aynısı 10 mikrofarad 50 volt. Yönlerine dikkat ederek koydum. Arkasını çeviriyorum arkadaşlar. Şimdi ben burada kondansatörün tepesinden tutarak malzemeyi arka tarafından lehim atacağım. Evet arkadaşlar. Havyam uyku moduna geçmiş. Evet, kendine geldi. Şuradan malzemenin bir bacağını hemen lehim attım. Bakıyorum ters çevirip oturmuş mu? Biraz yamuk oturmuş. Hemen düzeltelim. Lehim az geldi arkadaşlar. Hemen lehim atıyorum bacağına düzeltmek için. PCB çift taraflı olduğu için lehim zor eriyor. İkinci malzememi lehimliyorum. Hemen yanımda bulunan. Evet, lehimledim. PCB çift taraflı olduğu için lehim içine zor akıyor arkadaşlar. Hemen Evet, oldu. Şöyle bir bakıyorum. İkisi de son derece güzel oturmuş. Şunda çok az sıkıntı var. Hemen hallettim. Şöyle bir bakıyoruz. Her şey yolunda mı diye. Işığı kapatayım. Evet, her şey yolunda gibi gözüküyor. Ters çeviriyorum. <coughs> Geriye kalan bacakları lehimliyorum. Lehimledim. Diğer bacağı da çok az lehim attım. Ground bölge olduğu için zor eriyor ve zor tutuyor. Evet, hallettim. Onu da hallettim. Şöyle bir bakıyoruz. Bacakları kesmeden evvel yerine tam anlamıyla oturmuş mu diye. Evet, oturmuş. Sıradaki iki tane kondansatörüme geçiyorum arkadaşlar. Birisi şuydu. Artı eksi yönlerine dikkat ederek burası artı. Ters çeviriyorum kondansatörümü. Şu şekilde koyuyorum. Daha sonra bacakları tek bacağı lehimliyorum. Şu şekilde. Ters çeviriyorum kartımı. Bir bakıyorum tam anlamıyla oturmuş mu diye. Hayır, oturmamış. Hemen müdahale ediyorum arkadaşlar. PCB'ye tam oturmasını sağlıyorum. Evet. Bunu da kısa bir müdahaleyle evet. İkisine de bakıyorum. Şöyle bir son derece <coughs> son derece güzel oturmuş. Işığı açayım. Evet, arkadan malzemeleri lehimleyeceğim. Geriye kalan uçları. Ground bölge olduğu için lehimi biraz zor alıyor. Burada havya ısısını biraz yükseltmenizde fayda var arkadaşlar. Yani eğer 350 ile lehimliyorsanız 10 derece peyderpey çoğaltmanızı tavsiye ederim. Öyle bir anda 10 derece, 20 derece ya da 30 derece çoğaltmayın arkadaşlar. Peyderpey çoğaltmanızı tavsiye ederim. Özellikle ground bölgelerde, yani <coughs> özür dilerim. <coughs> Yani şu derece ground bölgelerde, onu da hemen göstereyim sizlere. Şu derece ground bölgelerde lehimin seviyesini peyderpey çoğaltmanızı tavsiye ederim. Eğer 350'de lehimliyorsanız 10 derece yüksek, 10 derece yüksek, 10 derece daha yüksek kabul edene kadar pedleri, lehimleri o derece yapmanızı tavsiye ederim. Evet arkadaşlar, 10 mikrofarad 50 volt bacaklı kondansatörümüzün lehimleme, dizgi ve lehimleme işlemleri burada sona erdi. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim.